Efendim merhabalar, ben Ata. Bugün birazcık daha farklı bir konseptle karşınızdayım. Bilmeyenler için normalde Instagram üzerinden moda kıyafetle alakalı içerikler üretiyorum. Fakat tabii orada ürettiğim içerikler birazcık daha kısa oluyor. Aslında konular Instagram'dakine benzer olacak fakat sadece çok daha büyük, geniş ve detaylı bir ölçekte sizlere aktarabileceğim. Böyle bir deneme olsun, böyle bir başlangıç olsun diye de ilk videomu çekmeye karar verdim. Bu noktada ilk video fikri olarak da aklıma polyester geldi. O zaman dilerseniz videoya başlayalım. Bildiğiniz gibi farklı kumaş türleri ve farklı kumaş yapıları var. Bunların arasından en bilindik olanları belki de pamuklu kıyafetlerdir. Herkes pamuklu kıyafetlerin ne kadar iyi, ne kadar teri emdiğini bilir. Fakat son zamanlarda hayatımıza giren yeni bir kavram var. Bu kavram polyester. Polyester aslında uzun zamandır hayatımızda fakat son birkaç yıldır artık kıyafet konusunda da ana akım olmaya başladı. Peki bu polyester iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Artıları, eksileri neler pamukla karşılaştırdığımızda? Öncelikle polyesterin ne olduğunu anlamamız lazım. Polyester dediğim şey sentetik, doğada kendinden oluşmayan, laboratuvarda insanların ürettiği bir materyal. Genel olarak petrol atıklarından ve plastiklerden yapılıyor. Kimyasal bir bileşen diyebiliriz. Peki neden tekstil sektöründe son zamanlarda polyester ciddi bir şekilde tercih edilmeye başladı? Bunun iki sebebi var. İlki ucuz olması, ikincisi ise daha sağlam olması. Şimdi geleneksel pamukla kıyaslandığı zaman polyester gerçekten maliyeti çok daha uygun olan bir materyal. Pamuk bildiğiniz gibi doğada kendi kendine yetişiyor fakat polyester insan üretimi olduğu için daha çok miktarda daha uygun üretim maliyetleriyle üretilebiliyor. Aynı zamanda pamuktan daha dirençli, yıkama, çekme konularında pamuktan çok daha efektif bir şekilde kullanılabiliyor. Fakat artıları olduğu gibi tabii ki de eksileri de var. Mesela plastik ve sentetik bir şey olduğu için insan cildi için çok da faydalı bir materyal değil. Aynı zamanda anti alerjenik özelliği de olmadığı için kaşıntı, sivilce gibi problemlerle de karşılaşabiliyoruz. Pamuğa kıyasla daha az su tuttuğu ve genel olarak daha az hava aldığı için polyester genellikle şu ana kadar hep spor malzemelerinde kullanıldı. Ter tutmaması, dışarıdan çok rüzgar veya hava geçirmemesi, bunlar hep artı yönlerdi. Fakat artık aldığımız kabanlarda, üstümüze giydiğimiz kazaklarda bile polyester tercih edilince cildinize plastik ve sentetik bir şey değiyormuş gibi düşünün. Aslında bu o kadar sıkıntılı bir durum değildi. Fakat son zamanlarda spor kıyafeti dışında her şey polyester olmaya başladığı için ve istenen fiyatların polyester olmasına rağmen yüksek olmasından dolayı hem verdiğiniz parayı hak etmiyor hem de vücudunuza zarar vermiş oluyorsunuz. Son birkaç yıldır modada artık tasarımdan ziyade birazcık daha materyallerin ön plana çıkartılması hedeflendiği için bundan birkaç yıl önce polyester 100 lira, pamuk 150 lirayken şu an polyester olan şeyler 800 lira, pamuklu olan şeyler 1500-2000 liralara kadar çıktı neredeyse. Buradaki temel sıkıntı sektör standartlarının değişmesi ve artık insanları kalitesiz şeylere doğru itmeye başlamaları birazcık daha fark açabilmek için kaliteli malzemeyle. Bunu neredeyse her marka yapmaya başladı. Fark ettiyseniz markaların genelde iki tane şeyi oluyor. İlki normal satış yaptıkları, ikincisi birazcık daha premium satış yaptıkları yerler. Bunu genel olarak daha lüks tasarımcı markalarında görüyoruz. Tommy Hilfiger, Prada, Gucci, bunların gerçekten kaliteli olan ürünleriyle daha uygun fiyata asıl sattıkları ürünler farklı oluyor. Burada anlaşılabilir. Neden? Çünkü markaya, tasarıma, dizayna, kaliteye para veriyorsunuz. Paranız yetmiyor fakat hala o markadan bir şeyler giydiğinizi göstermek için de daha alt katmandaki şeylerden bir şeyler satın alabiliyorsunuz ve markalar genelde alt katmanda sattıklarıyla para kazanırlar. Fakat bu kadar tasarımcı markası olmayıp da birazcık daha Normal bir marka olan Zara, H&M, Bershka, Pull&Bear, Massimo Dutti tarzı markalarda bu premium ve normal ayrımının yapılması bence biraz haksızlık. Zaten bu markalar çok kaliteli markalar değil. Bu markalar giriş markaları. Türkiye'de birazcık daha ekonomik durumlardan bu markalara farklı gözle bakılıyor olabilir ama yurt dışında Zara dediğin şey LC Waikiki ile neredeyse eşdeğer bir marka. Ve Zara'daki ürünlerin birçoğu popüler olan o tasarımcı markaların tasarımlarının silüetlerinin kopyalanması. O yüzden insanlar şunu yadırgamaya başladılar. Hem herhangi bir markaya para veriyoruz hem aldığımız ürün polyester bir ürün. Pamuklu bile değil. Pamukluyu almak için 2-2,5 kat daha fazla fiyat istiyorlar senden. Bu konuda yapabileceğiniz, dikkat edebileceğiniz şeyler en azından iç çamaşırlarınızı, yani iç giyimde kullandığınız şeylerin pamuklu olması. Çünkü direkt deriye temas ettikleri için polyester ve sentetik kumaşlar tercih etmek istemezsiniz. Bunun dışında aldığınız kıyafetlerde de özellikle içeriklerine bakın. Geri dönüştürülmüş bile olsa polyester kullanılması sizler için iyi bir şey değil. Bazen ürünlerin fiyatlarını indirim dönemlerinde çekiyorlar. O indirim dönemlerinde dikkat edeceğiniz şey aldığınız ürünün uzun vadede kaliteli bir ürün almak istiyorsanız polyester değil pamuklu olması. Gün sonunda biri sentetik, biri doğal bir materyal. Zaten mevcut ekonomide yeni bir kıyafet almak halihazırda çok zorken aldığınız kıyafetin görece daha kötü bir kumaştan yapılması sizin çok tercih etmek istemeyeceğiniz bir şey olmalı. Bunun dışında genel olarak polyester ve pamukla alakalı bir fikriniz, bir düşünceniz varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarda tartışabiliriz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.